Herkese selamlar. Ee, gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Bir diğer önemli soru burun kaldırmada, burun şekillendirmede ip askı mı dolgu mu? Hocam ikisini de çok yapıyorsunuz. Bizim için hangisi uygun? Şöyle, ikisi de başarılı. Ee, şunu söylemek istiyorum. Yani e, başarılı olmak tabii ki kullandığınız malzeme çok önemli ama doğru yere doğru uygulama da çok önemli. Yani hani ben çok başarılı diyorum, sonuçlarınız çok güzel diyorum. Ee, ama hani yaptırdım olmadı. Yani şimdi ben kendimi anlatıyorum aslında. Yani yaptırdığınız olmadı, o, o, o kısımla ilgili. Yani o beni çok şey yapmıyor. Yani ben yaptığım sonuçları kendi yaptıklarımın üzerinden konuşuyorum. Sonuçlar çok iyi diyorsunuz. Evet, çok iyi. Benim yaptığım sonuçlar çok iyi. Başka hekimler de çok iyi şeyler yapıyorlar ama olmayan da var. Hani o yüzden e, dolgu uygulaması, ip uygulaması burunda şahanedir dediğimde yani kendi yaptıklarımdan bahsediyorum açıkçası. Öncelikle onu bir belirteyim de sonra bana kızıyorsunuz yaptırdım olmadı diye ama ben yapmadım yani. Ya olmamışsa bu benim suçum değil. Şimdi eğer burnunuzda burun orta kısmı bizim tip dediğimiz alan, yani şu kısım çok genişse o zaman ip askı çok güzel oluyor. Çünkü ip askı hiçbir şekilde burayı genişletmez. Aslında doğru dolgu uygulamasında da çok genişlemez. Yani bir sürü dolgu uygulaması yapıyorum, orada da çok genişlemiyor. Ama çok tombul bir burun ucunuz var. O zaman azıcık bile dolgu koysam o sizi huzursuz edecek. O yüzden ip askı bu konuda çok iyi. Uzun süreli uygulama istiyorum. Hocam yaptırayım ben iki iki buçuk yıl sizi görmeyeyim. O zaman da ip askı. İp askının süresi dolgunun yaklaşık iki katı. Bir onu söyleyeyim. Çok geniş burun ucunuz varsa gene ip askı. Onun dışında dolguyla ip askının sonuçları birbiriyle çok aynı. Sonuçlar çok güzel. Dediğim gibi geniş burun, tombul bir burun ucunuz var. Hiç dolgu koyacağım bir alanınız yok. İp askı. Uzun süreli istiyorum, ip askı. Bunun dışındaki durumlarda ise ikisi de yapılabilir. Dolguda süre azala azala, her gün biraz azala azala yaklaşık bir bir buçuk yıl diyelim. İp askıda da iki iki buçuk yıldır. Hani süreyi de söyleyeyim, belirteyim. İkisi de gayet güzel uygulamalar. Teşekkür ederim.